Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kuş üretim kafesinde e, bıldırcın bakılır mı onu anlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kuş üretim kafesinde bakıyorum. E, siz de böyle bakabilirsiniz. Kuş üretim kafesinde böyle içinde yemliği var, suluğu var, altında talaşı var. Haftada bir kez talaşını değiştiriyorum. E, böyle bir kafeste bakıyorum. Yani muhabbet kuşu kafesinde de aynı şekilde bakılabilir. Buradan bu şeyi çekince içindeki bütün talaşı alabiliyorum. Sonra döküp yenisini koyuyorum haftada bir kere. Siz de böyle bakabilirsiniz. Kuş üretim kafesi diye geçiyor. E, muhabbet kuşu kafesinde de bakılır bıldırcın. Ama öyle çok fazla koymadan tabii ki. Bunda mesela ben beş tane bakıyorum. Bir tarafta üç tane, bir tarafta iki tane var. E, kavga ettikleri için ayırdım. Bunları da böyle yakında onlar da birleşecek tekrardan. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yalnız biraz tek bir sorunu var. Biraz talaş döküyorlar. Ben etrafını sardım. Böylece artık talaşı da dökemiyorlar çok fazla. Yakında zaten kafesi de e, kafeste değişiklikler yapacağım. E, bazı taraflarını kartondan, mukavvayla e, kapatacağım ki hiç dökmesinler. Mukavva bu arkadaşlar. Karton gibi. Bundan da etrafını saracağım böyle. Her yerini değil tabii ki de. Hava alması için yer falan da bırakacağız. Üstünü bununla yapmayacağım. Üstünde aynı şekilde bu şey duracak. Böyle size bakabilirsiniz yani. Kuş üretim kafesi, kuş üretme kafesi, öyle muhabbet kuşu kafesi, böyle bakabilirsiniz.